Buse'den ayrılacak Alişan Esra ile Eda ile mi olacak yani?
Geri mi dönecek? Yani.
Olacak iş
Hayır, onunla alakalı değil yani. İşte bu ailesel sorunları etrafa mesela karısı haklı veyahut da haksız.
Bu arada son son da, son dakika e, haberi.
İnsan benim karım haksız der mi etrafı? Demez. Demeye başlıyor. Ha. Evet.
E, ben Demet'e yazdım çünkü.
Ha.
Ben yok hayır.
Cana gösterip bana göstermemen için. O
Çünkü nasıl yanlış anlayacağım diye. Alt tarafı okuyorsun.
E bu bilaki.
<laughs> Al işte.
Bir şey soracağım.
Kimse üzülmeyecek mi onlar anne baba ayrı büyüdüğü zaman yani?
O zaman bu olay bu kadar uzadığına göre Buse kendini acaba çok mu garantide hissediyor? Çok mu?
Yani.
Peki şimdi e, Alişan ve Buse Varol çiftine gidiyoruz. Aralarında bir ayrılık krizi var. Kim el attı konuya? Demet Akalın el attı.
Sonunda ay günlerdir çağrımıza uyan Demet Akalın el attı.
Evet, konuya el attı. Bakalım işe yarayacak mı ama enteresan bir sosyal medya hareketlenmesi var. Söylemezsem olmaz fark etti.
Yarayabilir ya.
Hepsini konuşacağız. Buyurun.
Her gün yeni gelişme.
Ayrılık haberlerini soracağız abi. Doğru mu? Onu söylesen.
Her gün yeni bir iddia.
Hani bunlar çok özel konular olduğu için ben gerçekten konuşmak istemiyorum.
Her gün yeni açıklamayla ayrılık haberleri gündemden düşmüyor.
Burak'ın doğum günü şey ya, e, sınıf arkadaşları yani okuldaki arkadaşlarıyla olacak.
Onlar kaçtıkça yeni bir olay daha yaşanıyor. Buse Varol ve Alişan arasında sular durulmuyor. Ünlü çiftin kızları Eliz'in birinci aşk gününü ayrı ayrı kutlamasıyla patlak veren doğum günü krizi, Alişan'ın ailesiyle paylaştığı fotoğraf ve Buse'nin alyans çıkarmasıyla alevlendi.
Görüşüyor musunuz derken aynı evde yaşıyoruz yani.
Bilmiyoruz ki ya.
Nasıl? Hayır, öyle şey olur mu? Aynı evdeyiz. Tabii ki de görüşüyoruz yani. Yüzük ya da başka bir şey hani onlar bir gösterge değil, öyle söyleyeyim.
Ayrılacakları konuşulan çift arasındaki gerilim, karşılıklı açıklamalar ve geçtiğimiz pazar oğulları Burak'ın yaş günü kutlamasında bir araya gelmesiyle yatıştı. Çiftin nasıl yeniden bir araya geldiği merak edilirken öne çıkan bir iddiaya göre aile dostları Alişan'ın yakın arkadaşı Demet Akalın olaya el attı. Eşi Okan Kurt'la birlikte aralarında soğuk rüzgarlar esen çiftle buluştu ve sorunların çözülmesinde yardımcı oldu. Alişan ve Buse Varol cephesinde bunlar yaşanırken gelelim asıl bombaya. Alişan'ın Buse Varol'dan önce nişanlandı. Nikah masasından döndüğü Eda Erol'un ablası Esra Erol'dan çok konuşulacak bir hamle geldi. Ünlü sunucu sosyal medyada bir magazin sayfasının paylaştığı Alişan ve Buse Varol ayrılık haberini like'ladı. Esra Erol'un beğenili göndermesi söylemezsem olmazdan kaçmadı.
Şimdi e, aslında like'tan başlayalım. Esra Erol'un enteresan like'ı. Daha doğrusu Esra Erol'un like'ı enteresan değil. Herhangi bir magazin haberini like'layabilir. Ama biliyorsunuz ki eskiden kız kardeşiyle nişanlıydı. Nişanlıydı değil mi onlar?
Vallahi hiç
Ya
Evet.
bilmiyorum.
nişanlıydı.
Nişanlıydı.
Neyi like'lıyor tam olarak?
Şimdi bu haberleri, ayrılık haberlerini magazindeki onu like'lıyor.
Aa.
Beğenmiş mi ayrılmalarını yoksa stalklarken yanlışlıkla mı oldu sizce?
Yok e, o haber ne ama haberi acaba?
İşte
Ee, haberin başlığını bir daha verir misiniz?
Orada like ettiği şeyde ne yazıyor?
Görelim. Benim bildiğim e, ayrılık haberi. Bir daha verelim.
E, bir e, ne yazıyor üstteki baş?
Ne diyor? Alişan ile Buse Varol'dan evliliklerini şaşırtan kriz nedeni belli oldu.
yok.
Ha ne?
Sarsan belli oldu işte falan.
İşte o neden ne? O neden ne diyor?
Ama
Ya kutlamasında Buse Varol'un baş falan filan. Ne dedi o?
Yani şey yine şey, Eliz'in doğum günündeki krizden bahsediyor. Bu nedenden dolayı sarsıldı evlilikleri diyor.
Hmm.
Bunu like'lıyor Esra.
yani tabii ki Esra'nın orada daha,
Yok yok, bence net bir şekilde stalk yaparken yanlışlıkla oldu bu.
Yani şimdi aileleri bir araya getirmeye çalışırken, barıştırmaya çalışırken bir ailenin yıkılmasına veyahut da yıkılıyor olmasına sevinecek bir kadın olacağını zannetmiyorum.
ben de Esra'nın bu kadar sorumlu habercilik yapıp da bunu yapacağını zaten düşünmüyorum ama
Ee, yani
Ben kesinlikle stalk yaptığını düşünüyorum. Stalk'la yanlışlıkla oldu.
yani
Yani es, ne olacak yani Alice, Buse'den ayrılacak Alişan
yani
geri mi dönecek?
Esra ile Eda ile mi olacak yani?
Yani
Olacak iş değil.
hayır onunla alakalı değil yani. İşte bu ailesel sorunları like ediyor yani. Yani demek istiyor ki bir sorun var bunlarda demek istiyor. Eğer like'ı bilerek attıysa. Ama atmaması gerekiyor çünkü e,
ya da belki şey diyor, gelin bize biz çözeriz.
çünkü biz bilmiyoruz kimden dolayı bu nişan bozuldu. Yani neden ötürü <laughs> onu bilmediğimiz için.
Gelin.
Bu başka bir kriz. Bu konuyla ilgili belki Eda da sorun yaşayabilir ilerleyen zamanlarda. Niye like'ladın abla diye. Yanlışlıkla like'lamış. Yani bu yanlışlıkla like'lama olaylarını yaşıyoruz ya. Bazen valla ben sileceğim. Aa bana ne hakaret etmiş. Tam silecekken like'lıyorum.
O zaman açıklama yapması hoş olur.
Evet evet.
Evet, bir açıklama yapması lazım.
Açıklama yapmazsa güzel bir şey değil.
Evet. Böyle kalırsa akıllarda kötü.
Ee, yani
Neyse ben çok mutluyum. Benim annemin hesabını çalmışlar.
<laughs>
Aa!
Evet çünkü annem ondan sonra yok ben çaldırttırmadım ama e, herkesi herkesi like'lıyordu bakarken.
muhtemelen sen çaldırtmışsındır. <laughs> Sesini duymuşlar.
<laughs> O kadın ne yapsın?
Gülben'i like'lamış mı?
Like'lıyor, onu like'lıyor.
Ya.
Ondan sonra altına oraya millete cevap veriyor falan. En sonunda çalınmış hesap. Ben de çok mutluyum gerçekten. Çünkü üzülüyorum yani ona anne olarak ona <laughs> cevap veriyor ama neyse ki çalınmış hesabı.
<laughs> Yok. Peki o zaman bu dört yıllık evliliklerin üzerindeki kara bulutları arkadaşlar çözer mi? Demet Akalın devreye girmiş.
E, çözer, çöz, yani o kadar hiç problem yok ki. Yani nasıl oldu buralara geldi ben gerçekten, ha?
<laughs> Problem yok değil. Arto bence var problem. Bakış açısı yani bu bir olay olarak çok büyük gözükmeyebilir ama bakış açısıyla alakalı e, problem var.
Yani acılarının acısını ondan çıkartmak istediğini isteniliyorsa tabii ki büyük bir problem var. Yani
Ben e, tekrar tekrar söylüyorum. E, eşimin ailesi iyi olduktan sonra yemin ediyorum aynı evde bile yaşarım.
Yani başımın üstünde de yerleri var. Ama ne zaman benim hayatıma, çocuğuma, kocama devamlı, yani çünkü ben de o adamla evlendim ya. Hani ben de onunla bir hayat yaşamak istiyorum. Çocuğumun doğum gününü kutlamak istiyorum, onunla tatile gitmek istiyorum. Onunla birazcık evde tek başıma kalmak istiyorum, dinlemek istemiyorum. Tabii ki o görevlerini yapsın ama bunun da bir sonu vardır diye düşünüyorum. Yani yani
yedi ayda da hemen bu kadar da çileden çıkmazsın e, Seren.
sen onun öncesini bilmiyorsundur ama belki Bircan. Belki onun öncesi de vardır.
Ama, ama yedi ay oldu ya çocuk öleli.
Hayır, çocuktan öncesinde de vardır belki. Yani şimdi bir bazı erkeklerin, bak Alişan'la ilgili söylemiyorum ben, yanlış anlaşılmasın ama bu mevzularla alakalı çok tecrübe edindim ve gerçekten bu evliliği bugün olmasa da yarın bitirecektir. Eğer erkek bunun gerçeğini anlamazsa. Yani şöyle, bir kadın annesi haksız olduğu zaman annesine haksızsın diyebiliyor. Hepimiz diyoruz.
Haklı olduğunda bile bazen diyoruz.
Biz haklı olduğunda bile bazen didişiyoruz annelerimizle.
Aynen.
Kadınlar daha haklı. Ama erkekler ne olursa olsun, ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun, şu anda eminim ki e, annesine daha fazla veyahut o tarafı daha fazla haklı çıkartmak için etrafına bile karısını kötülüyordur. Erkekler bunu yapıyor. Bunu kabul edelim. Ve ben buna tahammül edemiyorum. Çünkü sen de o kızı aldın, onun da bir annesi var. O da seni sevdi, o eve geldi. Yaşamış olduğunuz her şeye tamam ama benim çocuğumla yapacağım doğum gününe veyahut da kocam devamlı ailesine, devamlı onların yanında, devamlı onları memnun etmeye çalışırken beni ve benim çocuklarımı mutsuz ediyorsa ben de ya ben mutlu değilim derim. Yani hani herkesin ayıracağı bir zaman var, gider annesine.
Söyle ne oldu?
Kaşınıyor da.
Kim kaşınıyor hayatım?
Bir, bir arkadaşımız var.
Ha evet, ben o konuyu kapattım şimdi. Sen konuşmak istiyorsan konuşabilirsin.
Evet. Hay ben değil de madem istiyorsa konuşalım.
Neyse.
Ver bakayım o kim bana göster. Ben bana her şeyi Bircan'a gösterip bana göstermemen için o zaman.
<laughs> Yok hayır. Çünkü nasıl yanlış anlayacağım diye. Alt tarafı okuyorsun.
E bu Bilal ki.
<laughs> Al işte.
Hayır, bu Bilal değil mi? Bilal'in WhatsApp'ı Allah.
Yani al, gördün mü sana niye göstermiyoruz? <laughs>
Hayır, kaşınıyor dediğiniz kişi Bilal değil herhalde. O yüzden.
Evet Bilal.
Ay Allah'ım Seren ya.
Ha ben ne bileyim. Hayır, ben zannettim ki birisi gene Instagram'dan bir şey yazıyor. Sen de onu Bircan'a gösteriyorsun zannettim ben.
Yok.
Hayır aşk.
Yani.
Yani uzun lafın kısası, bana sorarsanız eğer, herkes e, aile <laughs> niye oluyor? Bunlar ben konuşurken asla konuşturmuyorlar. Çünkü hep güldürüyorlar ve yaptığım bir şey şey yapıyorlar. Ama şunu söylüyorum ben, e, bunu sadece Alişan'la karısı için söylemiyorum. Ben e, ailelerin rahat bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Çocuk annesini korumaya geçiyor etrafa karşı. Bak bu sefer de karısının ağrına gitmeye başlıyor bu. Ya yemin ediyorum ki bu böyle oluyor. Yani etrafa mesela karısı haklı veyahut da haksız.
Bu arada son sonda son dakika e, haberi.
İnsan benim karım haksız der mi etrafı? Demez. Demeye başlıyor. Ha. Evet.
E, ben Demet'e yazdım çünkü.
Ha.
Ben aile meselelerine asla karışmam diyor.
Kimse karışmamalı
Hmm.
Evet.
zaten.
Çünkü çok da doğruyu aslında yapıyor.
Kimse karışmamalı.
Biz ondan istedik karışsın diye ama çok yakını diye
Şimdi bir iddia var ama e, Demet'e söyleyelim onu. E, Okan ve Demet'le buluşmuş Alişan ve çok ağlamış, çok üzüntülü bir gün buluşmaymış.
o başka. De yani
E, orada belki devre ne yapacak arkadaşı ağlarken e, ben bu işlere karışmam mı diyecek Demet.
hayır ama yani sakinleştirmiştir ama karışmam diyor.
Şimdi bakın şöyle bir şey var. Erkekler olayları anlatırken, bak bu çok bunu bunu çok iyi dinleyin.
Demet karışmalı. Karışmalı.
Erkekler olayları anlatırken her zaman annesi veyahut da karısıysa mevzu karısını kötülüyorlar anlatırken insanlara. Bak bu istediğiniz bir bileklerimi keserim bu böyle anlatılmıyorsa.
Karısını mı kötülüyorlar?
Karısını kötülüyordur. Şimdi ben Alişan'la ilgili söylemiyorum yine ama bu böyle oluyor. Neden? Çünkü etrafa karşı annesini daha fazla haklı çıkartmak istiyor. O el kızı ya. İşte kadın o zaman bu evliliği bitirir. Yani ben de ben de kocamın her şeyi görüp veyahut da görmese de, hadi görmüyor olabilir.
Ama Alişan hmm.
Ama bu kadar beni de dış kapının mandalı yapıyor olmasına tahammül edemem yani.
Yalnız bu dış etkenler de gittikçe tabii yıpratacak.
Tabii yıpratacak.
Yani tabii mesela Esra Erol'un like atması aile dağılması
Bu arada
E canım herkes
için kötü.
çok önemli.
sevinir yani.
Çok önemli.
Çok önemli bir olay. Yani
Çok ya tam kriz günü olacak iş değil.
evet yani bir sürü dengeler var.
Zamanlamada büyük bir hata var. Bu sefer diyecek ki sen onlarla mı görüştün de niye böyle bir like attın? Sen kim bilir ne anlattın da öyle de bir şey falan filan iş büyüyecek.
Ha bu arada senin dediğin yine yanlış. Çünkü e, yani şey e, duyumun yanlış.
Yine yanlış derken. Neyi duydum ben?
Hangi duygu?
Söyleyeyim.
Bu haber öyle, ben duymadım.
Yok yok Demet.
Bilal Bey'in haberi.
Ha Demet'le alakalı diyor ki Selçuk için ağlamış, e, yad etmişler onu diyor.
Bilal Bey, V T R'yi izleseydin. Ha.
E, Okan'la.
Böyle düzelt o zaman. Doğru düzgün söyle.
<laughs>
Böyle bir buluşma olmuş ama ağlama Selçuk yüzündenmiş. Böyle demek istiyor Demet şu an.
Tamam olabilir.
Bize gelen bize gelen biri. Ha. Demet ne diyor? Aa, evet ağladı ama Selçuk için ağladı diyor. Doğru mu?
Evet, aynen.
Evliliği için ağladı. Herhalde bir zahmet yani ama kötü günler geçiriyor adam değil mi bu arada?
Ama ben bir şey söyleyeyim mi size? Eğer bu evlilik yıkılırsa, yani ki gerçekten istedikleri mahkeme arasında hiç susmam.
Kötü günler geçiriyor adam.
Çok üzülürüm çünkü. Yani gerçekten susmam yani. Çünkü onların asla ayrılmalarını istemiyorum.
Hiçbirimiz.
Asla.
Bu arada dün storylerini izledim.
Yani
Ee, Alişan e, kızıyla ve oğluylaydı. Böyle uzattı elini. Elinde alyansı vardı.
olacak tabii ya.
Alişan'ın.
Olacak Alişancığım, bak Alişancığım. Ne olursun.
O zaman bunun aynısını Buse'ye de söyle hayatım.
Buse'ye ne, niye söylüyorum? Buse'nin ailesiyle alakalı bir şey olsaydı Buse'ye söylerdim. Buse'nin ailesiyle alakalı bir şey yok şu anda.
İyi de benim alyansımı çıkardıysa ben hala takıyorsam yapıcı olan taraf benimdir yani.
Yani.
Ay sen niye bu kadar gerildin bacım?
Ay ama diyorsun, e sen de takıyorsun, çıkartıyorsun.
<laughs>
Tamam, o, işte o zaman da bana söylemelisin.
Ben evlilik süresince hiç takmadım. İki kere üç kere taktım yani. Bu benim kocamı sevmediğimi göstermezdi ama. Yani.
Sen birazcık da birazcık da Alişan'ın yanında olmalısın bu süreçte.
Ben Alişan'ın yanında olduğum için zaten sakın diyorum ona.
Evet.
Diyorum ki bak diyorum.
Yapma. Bu senin annen de olsa, bu, bu, bu olaylardan dolayı da yarın başka olaylarla.
Ya aslında biz kimsenin yanında değiliz. Biz aile mefhumunun yanındayız.
Biz ailenin kurtarması, kurtar, kur, kurtarırsın.
Yani birinci ailenin.
Başka türlü böyle kurtarılmayacak.
Çekirdek ailenin.
Yani şöyle etrafa karşı benim annem haklı ama bilmiyorsunuz karım neler yaptı diye.
O zaman işte Buse'yi biraz çekmek lazım.
Girdiğin anda o iş bitmiştir. Bak bu çok önemli.
Alişan karısının dedikodusunu mu yapıyordur? Yapma.
Yaparsa annesini dedikodu yapmaz.
Ha, sanmam.
Ama annesini haklı çıkartmak isteyecekler.
Bence
Erkekler, doğulu erkekler maalesef böyle yapıyorlar.
Bak ama senin tersine bir şey yaptı Alişan.
bence Alişan onu yapmamıştır biliyor musun?
Bence sessiz kalmıştır.
Yapmamış. Umuyorum.
Ya da her şeyi
Sen hiç konuştun mu?
İnsanın ağrına gider çünkü.
gerçek anlamda konuşmadım. Gerçek anlamda e, söylemiştir. Çünkü Demet, Demet ve Okan çok artık birinci yakını.
Olduğu gibi anlatmıştır.
Yani anneyi de söylemiştir eğer ki söylenecek bir şey varsa. Baldızı da karısını da söylemiştir ama hani neyse evet.
Demet her ikisiyle de görüşmüştür. Demet bence bu işin doğrusunu yanlışını biliyor.
Ya annesi başının tacıdır. Ee, ölen e, abisinin kardeşinin de vazifelerini çocuklarına da her zaman yapsın.
Hayır hayır olan olayları nasılsa onu anlatmıştır. Ay Alişan mevzusu bizi bile dağıtacak Allah korusun.
Ama gerçekten söylüyorum,
<laughs>
Biz ayrılmayız aşkım.
e, bir tarafta Allah tarafından böyle, Allah da kızar yani. Sonuçta hepimiz öleceğiz.
Doğru, doğru.
Herkesin de bir yazısı var.
Ya bu kadar dünyevi egolara gerek yok.
Yani şimdi burada burada böyle bir şey oldu diye burada bu tarafta bu evliliği cezalandırmak, bu evde diğer çocuklara yok doğum günü bunların arasında veyahut da şimdi mesela kayınvalide şunu yaptığı zaman da gitmiyor evlilik. Oğlum ben şey yapmayın beni. Yani ben benimle de görüşme. Siz ne yaparsanız yapın mutlu olun deyince bu sefer o çocuk o tarafa gidiyor ya, bu sefer annesine karşı kendini kötü hissettiği için burada da mutlu olamıyor.
Seni yine arıyorlar bak.
Burada tek yapıyor.
Yine kesin Alişan'ın mevzu.
Beni aramasınlar. Ben çünkü <laughs> bu konuda fikrim asla değişmez.
Bakayım kim arıyor?
Doğruyu söylüyorum.
Merak ediyorum.
Bilmiyorum, şüpheli yazıyor.
<laughs> Şüpheliyse Alişan olabilir.
Şüpheli yazıyor. <laughs> Sonuç olarak bana göre bir erkek ortada duracak.
<laughs>
Konuları da kapatacak. Annesine de diyecek ki gelininle barışacaksınız. Bu işleri de kapatacaksınız.
Tabii.
Kimse de konuşmayacak diyecek.
Buradaki lokomotif Alişan tabii zaten.
Yani burada lokomotif Alişan yani hiç
Ama
Ama öyle baskın bir karakter değil
kimse değil.
değil
E, o zaman
ya.
ki, değil.
çok zor bu senin işi.
Yani hepimiz zaten işte hepimiz onu çok iyi biliyoruz.
Ay çok zor. Allah kolaylık versin o zaman.
Hem anneyi çok seviyor, hem eminim karısını çok seviyor.
Yani karısıyla mutlu olunca annesine ihanet mi edecek?
Çocukları seviyor işte. İşte ona o ritüelde, o eski
Hay böyle bir...
Olmaz.
eski ritüelinde ona öyle geliyor.
Ya hayır be, ne alakası var
Olmaz.
E işte ama ya
ya? Ya hiç Suzan teyze bence oralarda
Şimdi
bir şey diyeceğim.
değil ya.
Suzan teyzen oralarda olmayabilir ama
hayır orada diyemiyoruz ki biz. Alişan bunu böyle büyütüldüğü için böyle zannediyor.
yani kaç gündür birlikte doğru düzgün pozları yok ya.
Yani mesela ben eminim e,
Bir aşk.
Başka bir şey
uzun bir zaman e, hep beraber tatile gitmeyecekler. Niye? Öbür tarafa olmaz diye. Yani bu bu ben de yani birisinin karısı olsam ve ben de bunları yaşasam bu acaba yani nereye kadar, ne zaman son, ne, nasıl yani devamlı da kendi aileni cezalandırmak veyahut da kendini mutsuz, onlara mutsuz etmek olmaz. Acına hepimiz saygı duyuyoruz. Sen dünyanın en iyi adamısın Alişan. En iyi. Ama ne olursun yuvanın yıkılmasına izin verme. Bu böyle başlıyor.
Bak bunlar böyle başlıyor. Ve en sonunda sizin hiçbir aranızda mutsuzluk olmamasına rağmen dış etkenler sizi ayırırsa çok üzüleceksin yani. Bir de iki tane çocuk. Yani o çocukları sen onlar sen peki kimi düşünecek onları?
Şöyle e,
Ha bir şey soracağım.
Kimse üzülmeyecek mi onlar anne baba ayrı büyüdüğü zaman yani?
O zaman bu olay bu kadar uzadığına göre Buse kendini acaba çok mu garantide hissediyor? Çok mu benim zaten artık her şeyim var, ben acaba bu ilişkiden yürümeliyim ve meşhurluğa doğru devam etmeliyim mi diyor.
Meşhurluğa doğru derken?
Yani
eğer öyle düşünüyorsa onun yanında onu, onu o şekilde gaz verenler varsa çok büyük hata yapıyor. Ben sana söyleyeyim. Hiç öyle bir meşhurluk, öyle bir garanti yok.
yani ben nasıl iki çocuğu yaptım. Param garanti. Ee, bir şekilde bu kadar ünlü, her gün beni konuşuyorlar.
Hiçbir şey garanti değil.
Zaten ben iki dizi teklifi mutlaka alırım. İyi de bir menajer kullanırım. Hayatıma bakarım
Yani bir şey
Hayır.
diyor.
söyleyeceğim. Hayır bir şey söyleyeceğim. Ee, bir kadın eğer ayrılmak zorunda kalırsa bu olasılıkları niye düşünmesin?
Hayır, zorunda değil.
Düşünebilirsin yani. Dersin ki ben nasıl yapacağım bundan sonra?
Hay bu olayı Bircan diyor ya, çok büyütüyor ee, Buse.
Çalışırım dersin. Bunu dersin. Yani. Ha. Ben sadece evime ve hayatıma karışılmasını istemiyorum. Ben <laughs> evlilikte görüyorum arkadaşlarımı da bütün etrafında bayramda gidiyorlar, özel günlerde gidiyorlar. Onun dışında ne kayınvalideler var ki ararken rahatsız etmemek için aramıyorlar ya. Yani ben de devamlı evimin içerisinde e, öyle mi yaptın, bunu böyle yaptın, o niye böyle yaptı bilmem ne birisini istemiyorum. Ben kocamla evlendim, istemiyorum yani herkes, çoğu insan da istemiyor.
Ama o da diyor ki bu da benim anam diyor.
Alişan da Alişan. Evet.
Yani e tamam o, ona bir şey demiyoruz ki yani.
Alişan da bu artık artık dört tane çocuğun
Ben Alişan'dan bahsetmiyorum.
Evet ya çok zor iş.
sorumluluğu olacak bir durumda.
Tabii ki çok zor iş.
Alişan'ın zorluğunu da biraz yükünü Buse alacak. Annesi almıyorsa Buse alacak. Reklamlar.
Yani e, onun yükünü e, alamaz hayatım ya.
Ya
Onlara tabii ki sorumlulukları var. Tabii ki onlara elinden geleni her şey yapacak.
yönetmen bile anlamadı reklam dediğini.
Ama yani
Reklamlar mı dedin?
Aha, buyurun reklamlar.
böyle bir şey olamaz.